Şimdi takva nedir? Takvanın tarifi nedir? Biraz da bu konuya hocam sizden eğer dinleyebilirsek çok memnun oluruz.
Evet. Evet inşallah. Furkan Bey, takva ile alakalı kitaplarımıza bakarsak birbirinden farklı çok cümle bulma şansımız var. Çok yıldızlı, yaldızlı sözler de söylenebilir takva ile ilgili.
Evet.
Sizin hangi zaviyeden meseleye baktığınızda da biraz alakalı zannedersem bu ifadeler. Mesela şöyle diyebilirsiniz. Takva Allah'a karşı saygılı olmaktır. Böyle bir tarif kullanabilirsiniz. Takva hayatı A'dan Z'ye İslamlaştırmanın adıdır da diyebilirsiniz.
Evet.
Ya da takva günahın her renginden, her çeşidinden, her türlüsünden kendini korumaktır da diyebilirsiniz. Böyle bir tarif de yapabilirsiniz. Ya da diyebilirsiniz ki kişinin aldığı nefesten attığı adıma kadar kendisini Allah'a beğendirme gayreti içerisinde olmasıdır diyebilirsiniz. Takva ile ilgili çok tarifler yaparsınız. İşin içerisine birazcık da tasavvufi tarifleri, tanımları katarsanız İbrahim Ethem de şöyle tarif ediyor. Diyor ki senin sözlerinde halkın, fiillerinde meleklerin, niyetinde ve düşüncelerinde de arşı omuzlayan meleklerin bir kusur bulamamasıdır diyor. İşin içine kalbi de dahil ediyor.
Evet.
Niyetleri de sokuyor. Böyle bir tarif yapıyor. Hazreti Ali kerremallahu veçhe <clears throat> biz biraz daha anlayalım diye başka bir misalle bizim karşımıza çıkıyor. Dikenli bir arazide ya da çamurlu bir yolda yürüyen bir insan üzerine çamur sıçramasın için, dikenler üzerine elbisesine dokunup batmasın için nasıl dikkat ederekten, eteklerini toparlayaraktan üzerime bir çamur gelmesin diye dikkat ediyorsa, dünya tarlasında yürürken de günah çamurları üzerimize gelmesin diye dikkatli yaşamanın adıdır diye tarif ediyor. Yani birazcık da mayın tarlasında yürür gibi. Yani bu mayına bastığınız zaman sizi öldürür ama bu küçüktür, sadece kolunuzu kopartır diyemezsiniz. Günahın her çeşidi, küçük büyük hepsinden uzak durmak diye <clears throat> tarif etmeniz mümkün. Biraz önce söylediğim gibi meseleyi siz hangi zaviyeden ele almak isterseniz o noktada bir tarif ortaya koyabilirsiniz. Ancak bunların ötesinde <clears throat> Furkan kardeşim ben şöyle bir şey söylemek istiyorum. Her oruç ayı geldiği zaman birkaç ay öncesinde bu takva ve oruç ilişkisiyle alakalı ben bir kez daha Hazreti Kur'an'a müracaat etme ihtiyacı hep hissediyorum yıllar içerisinde.
Tabii ki hocam.
Muttakilerle alakalı dünyada verilecek nimetler, ahirette verilecek nimetler sayılmış. Bir de onların vasıfları anlatılmış. Kur'an-ı Azimüşşan'ın içerisinde türevleriyle birlikte 250 kez takva geçiyor. 250 kez. Bunların bir kısmında muttakilere verilecek nimetler zikredilirken bir kısmında da takva sahibinin özellikleri iki nokta üst üste anlatılıyor. Benim tespit edebildiğim kadarıyla 61 özellik sıralanıyor Kur'an-ı Kerim'in içerisinde. Muttakiler, evet, takva sahibi kimdir?
Muttakilere dair hocam. Yani kimlerdir? Sahip.
İki nokta üst üste ya da alt alta fark etmiyor.
Evet.
Koyduğunuz zaman Hazreti Kur'an nasıl tarif etmiş? Mesela ben iki tanesini söyleyeyim. 61'in hepsini sayma şansımız yok burada.
Evet.
Gece hayatı olmak zorunda muttakinin. İşte oruç onun için bizi gece hayatına alıştırıyor aslında.
Evet.
Oruç bizi muttaki kılıyor dedik ya. Tabi gece hayatından kastım gecenin zülüflerinde Rahman'ın kapısının tokmağına dokunmaktan bahsediyoruz. Ya da gecenin zülüflerinde istiğfardan bahsediyoruz. Teheccüden bahsediyoruz. Muttaki insan mutlak gece ibadetini yapacak. Muttakinin gece hayatının olması olmazsa olmaz diye Kur'an-ı Kerim'de tarif ediliyor. Ya da bir başka örnek verelim. Mesela günlük hayatımız içerisinde yaşadığımız ortamda bir takım insanlar aile yuvası kuruyor Furkan Bey. Ayrılanlar oluyor. Nikah kıymış, mihir tespit edilmiş ve ayrılıklar yaşanabiliyor. Hazreti Kur'an muttakinin duruşunu tarif ederken eğer ki nikah kıyıldı, mihir tespit edildi, eşlerinize, hanımlarınıza koyduğunuz, kabul ettiğiniz mihir tespit edildi ve ayrılma kararı aldıysanız, eğer ki nişanlılık dönemi dediğimiz henüz daha aile hayatına girmeden önce ayrılırsanız duruşunuz nasıl olmalı? Mihir konusunda.
Evet.
Hayır, aile hayatını yaşadınız, 2 yıl, 3 yıl ya da 2-3 gün ne kadar evli kaldıysanız, sonra ayrılma kararı alırsanız mihir noktasında takvaya yakın olan duruş hangisidir? Buna varıncaya kadar tespit ediyor. O yüzden bu 61 maddeyi bir çek listesi halinde yazmak lazım. Yatak odasına asmak lazım. Bende kaç tanesi var? 15. yok bende. Bunu hemen yerine getirmem lazım diye insan bir çek listesi yapması lazım. Şimdi bunlardan sonra takva ve müttakiyi şöyle tarif edebiliriz. Kur'an-ı Azimüşşan'da vasıfları sıralanan bu 61 maddeyi kendisinde barındıran insandır muttaki diyebiliriz. Daha geniş bir yelpazede meseleye bakabiliriz.
Evet.
O maddeleri bir bir hayatımıza uygulamanın gayreti içerisinde olmalıyız ki inşallah muttakiler sınıfına dahil olabilelim.
İnşallah. Bir de sanki hocam bu şimdi siz 61 madde var dediniz tabii ki. Buradan aslında takva ne değildir'i de çıkarmış oluruz. Yani işte takva sahipleri işte bu kimselerdir denildiği zaman belki oradan da davranışlarımıza bakıp ya takvaya aykırı davranıyorum da diyebilir. Hocam şöyle bir şey de var. <clears throat> Genellikle böyle antiparantez yani takva eşittir zühd anlayışı var biraz böyle. Yani eşittir zühd değildir değil mi yani sadece takva?
Yelpaze çok geniş. Biraz önce söyledim.
Evet. Nereden bakıldığına.
Evet, hangi pencereden bakarsanız oradan bir tarif ortaya koyabilirsiniz.
Evet.
Çok garip, kulluk kitabımızın bile Furkan kardeşim ilk sayfeleriyle birlikte içerisine girip şöyle bir yürüyüş yapmaya, Kur'an sokaklarında dolaşmaya başladığınız zaman <clears throat> Fatiha'dan sonraki ilk gelen ayette Allah Elif, La, Mim diye bir şifreyle başlıyor cümleye.
Evet.
Akabinde bu kitabı tarif ediyor. Zalikel kitabu la raybe fih. En ufak bir şüphe olmayan. Bu kitaptan söz açtıktan sonra hemen muttakileri devreye sokuyor. Hudellil muttakin, bu bir adeta navigasyon gibi bir hidayet rehberidir diyor. Ama muttaki isen, yani Kur'an birilerini azgınlaştırırken birilerini de hidayete eriştiren, ulaştıran bir rehber olma vasfıyla da karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla sadece gece hayatı değil, ailevi hayatı, ticaret hayatı, konuşması. Mesela Ya eyyühellezine amenuttakullaha ve kulu kavlen sedida.
Evet.
Ey iman edenler, takvalı olun ve doğru söz söyleyin.
Evet.
Ne olur peki doğru söz söylersek? Şu karşılık görürsünüz. Yuslih lekum a'malekum ve yaghfir lekum zunubekum. Takvalı olur da konuştuğu zaman sözün doğrusunu söyleyen, sözünün eri bir insan olursan Allah senin dünyevi işlerinin organizesini üstleneceğini söylüyor. Ben senin işlerini düzene koyarım. Yani iki yakan bir araya gelmiyorsa, hocam bir türlü ben iki yakan bir araya gelmiyor diyor. O zaman takvada ve doğru sözlülükte bir problem var demektir.
Evet.
Ve yagfir lekum zunubekum, ve sizin günahlarınızın üstüne bir kalem çizerim diyor Cenab-ı Hak. Yani sözün doğrusunu söylemekten tutun, eşlerinize karşı adaletli olmaktan tutun, harama gitmeden uzaklaşmanıza varıncaya kadar hayatın her noktasında sizin duruşunuzu tespit eden bir durum söz konusu. Takva ve muttaki ile alakalı. Sadece zühd değil yani.
Evet.